Çok fazla gelen bir soru daha var aslında. Bu Berk Tanrıverdi de sormuş ama daha öncesinde çok fazla kişiden de sektörde meslektaşım olan arkadaşlardan da bu soruları aldım. Ee, iyi bir P T nasıl olunur ya da iyi bir e, antrenör nasıl hizmet verir gibi. Ee, e, yurt dışında çok fazla eğitim veren kurum var. İşte A F A gibi, A C E gibi, A C S M gibi, ben de bunlardan bir tanesine akrediteyim. Ama onun dışında e, Türkiye'de çalışmanız için gerekli olan bir takım belgeler var. Almış, almanız gereken bir takım belgeler e, federasyonun verdiği, Vücut Geliştirme ve Bilek Güreşi Federasyonu'nun verdiği. Türkiye'de çalışmak için bu belgeleri temin edeceksiniz ve daha sonrasında da kendi kişisel gelişiminiz için bu e, enstitülere başvurabilirsiniz. Bunların online e, eğitimleri de var. Onları takip edebilirsiniz. E, içeriklere dair kişisel gelişiminizi yine siz sağlayacaksınız. Öte yandan iyi bir P T nasıl olursun soru, sorusunun cevabını da şöyle verebilirim. E, her şeyi bilen e, adam olmaz. Ben e, bana sorulan soruların hepsini biliyorum ve bu konuya tamamen hakimim gibi lümpen bir tavırla cevap vermek yerine bilmediğimi de çok defa ifade edebiliyorum. Ama bence iyi bir P T sorulan sorunun cevabını o an bilmese bile daha sonra nereden nasıl öğreneceğini bilir. Ne okuması gerektiğini bilir. İyi bir personal trainer da size o an doğru egzersizin, sorduğunuz egzersizin nasıl yapılması gerektiğini bilmeyebilir ama bunu gidip öğrenebilecek yetiye, kabiliyete ve vizyona sahiptir. Beslenme yönelik sorduğunuz bir soruya dair fikir üretemeyebilir ama bunu öğrenecek kabiliyete sahiptir. Dolayısıyla vizyonu biraz geniş tutmak önemli olan. Bizim alanımız diğer alanlar gibi belli başlı matematikler üzerine dönen bir alan değil. Kendinizi geliştirmeniz kişisel kariyeriniz açısından çok önemli.